Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben hayatımda sevgililer günü kadar saçma bir gün görmedim.
Ben de görmedim.
Ben de görmedim.
Ben gördüm.
Nerede gördün?
Ne bileyim işte anneler günü, babalar günü hepsi çok saçma bence.
En, en, ya özellikle bizden nefret eden anne ve babamızla neden özel gün yapıyorlar ki be?
Evet, her anneler gününde, her anneler gününde hem hediye istiyor hem de bütün gün vıcık vıcık öpüyor beni annem.
En nefret ettiğim de sevgililer günü. Para tuzağı, kirli para, kanlı elmas.
Babam sevgililer gününde anneme çok güzel bir hediye etti.
Ne yaptı?
Sürpriz yaptı.
Ne yaptı?
Ne yaptı lafa gir.
Metresiyle tanıştırdı.
<laughs> Çok güzelmiş ya. Peki babanın on tane metresi var. Hangisiyle tanıştırdı ki?
Şişman olan metresi, kilometresi.
Simpson
Çok güzel. Komik şakama gülmeyelim. Emoyuz biz, trip yapalım.
Evet.
Şunlara bak. Çiftler. Hey size söylüyorum yalışık çiftler. Yalansınız, anladın mı? Sahtesiniz, salaksınız, yalansınız, pisliksiniz. Siz o beş kuruşluk sevgilinizi alın, defolun gidin buradan.
Efendim?
Sana diyor o çiçekler, hediyeler yalan, tamam mı? Hem kim mi sevgilisini el ele tutuşup buz gibi havada sokakta gezer ki be?
Lan biz de keyfimize mi geziyoruz? Senin evin anahtarı verse ver gidelim yengeyle işte.
Ne anahtarı ya?
Vallahi beş dakika sürmez geri getiririm.
Beş dakika mı?
Hey arkadaşım, arkadaşım aç gözünü. Bu adam seni sevmiyor, sadece diri vücudunun peşinde.
Vallahi hiç sanmıyorum.
Ya sanmıyormuş, defolun girden.
Ya ayrılın gidin lanet olası beyazlar.
Hayat iğrenç, hayat iğrenç bir yer. Bizim içimizde sevgiye yer yok, anladınız mı? Defolun gidin buradan.
Senin içinde her şeye yer var.
Yine şişman.
Lanet olsun, lanet!
Şişman şakası yaptı bana.
Lanet olsun seni.
Çok mutsuz.
Bak. Ne oluyor be?
Ne oluyor be?
Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Kim var orada?
Ne oluyor ya?
Kim var?
Kim var?
Kim o?
Ne oluyor abi?
Ne oluyor be?
Oh shit, Ogi!
Of, Zeyno!
God damn it, İbo!
What is going on?
Dudağım, dudağımı kesecek. En değerli yerimi kesecek.
Benim de ses tellerimi kesecek.
Benim de saçlarımı küt kesecek.
O da bir şey mi ya? Benim mi kesecek?
Hello everybody. I want to play a game.
Listen man, this is so ridiculous.
Okay, we can play again, but we are afraid of you.
We are innocent man.
Why are you this man?
My mother and father waiting.
Take it easy man.
Ne diyorsunuz lan?
İngilizce dedin yardırıyoruz. Anlamıyorsan ne konuşuyorsun?
Haklısınız. Ben o zaman özüme dönüyorum. Gençler, şimdi sizinle bir oyun oynayacağız. Ve bu oyun sonunda vereceğiniz kararlar hayatta kalmanıza ya da ölmenize sebep olacak.
Ne gibi oyunlar lanet?
Sizler yıllardır hayatınızdan şikayet edip ananızdan babanızdan nefret ederek iğrenç ergenler olarak yaşadınız. İzbe büfelerde ekmek arası patates ve ayran içerek yağlı saçlarınızla pis pis gezdiniz.
Yalnız izbe büfeler tamam da yağlı saçlara katılmıyorum. Daha geçen kurbanda yıkandım ben.
Ben de Ramazan'da yıkandım ama kokmuyorum ya. Koksam kesin yıkanırım ya.
Ben pazardan pazara yıkanırım.
Yıkanmak mı gerekiyordu?
Pis. Şu tiplere bak.
Ya sen neyin peşindesin ya? Hadi biz emoyuz. Sen kendi tipine bak. Yüzün bembeyaz, saçların uzun. Sen bizden daha emosun be.
Sen de psikopatsın, sen de adamları kaçırıyorsun, alıyorsun, dörde bölüyorsun falan.
Hayat sandığınız kadar da kötü bir yer değil gençler. Ve yaşamdan zevk almak çok küçük ayrıntılarda gizli.
Ne gibi ayrıntılar?
Birinci oyun, şarkı söylemek.
Ya biz zaten şarkı söylüyoruz ki.
Ne gibi şarkılar söyleyin bakayım.
Söyleyeyim bak. Die die mother die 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 die.
Allah belanı versin, ana avrat düz gidiyorsun. İnsan gibi şarkılar söylediniz mi hiç?
Ne gibi insan gibi şarkılar ya?
Bakın gençler, içimizdeki kötü duyguları böyle böğüre böğüre anlatabiliriz. Ama Demet Akalın gibi güzel güzel de anlatabiliriz. Vereceğim ritme en iyi besteyi yapan hayatta kalır. Live or die, let the game begin.
Abi nasıl?
Ya nasıl ya?
Yapmayın abi.
Ya çalmayı pop sevmiyorum ben. Pop ne ya?
Ya ben hayatta pop söylemem.
Ben de söylemem.
Ben de söylemem.
Ben söylerim mecbur, el mahkum.
Bravo.
Elleri görmek istiyorum. Lanet! Lanet olsun, anladın mı? Hayatta ne yapayım oğlum, mecbur, kusura bakma. Elleri göreceğim. En arkadaki sen de eğleneceksin dostum.
İstemiyorum sana dön demiyorum. Hile yaptın ve cezanı çekeceksin. Pişmanlığın hiç fayda etmez diyorum. Ayağıma geleceksin. Hep beraber. İstemiyorum sana dön demiyorum. Hile yaptın ve ceza... Kusura bakma kanka. Sin. Pişmanlığın hiç fayda etmez diyorum. Ayağıma geleceksin. Hey! Alkışlayanların aşk hayatı süper olsun inşallah. Haydi oynamayan kalmasın. Ayağıma geleceksin.
Bravo Oğuz.
Bu nasıl şarkı, bu nasıl trip, ne yapıyorsun sen be?
Bravo Oğuz. Özgürsün.
Teşekkür ederim. Ben kaçıyorum o zaman. Halbuki hayattan da nefret ediyordum ama el mahkum yaşayacağız artık. Ne yapalım, mecbur kurtar.
Lanet olsun be.
Hadi bakalım. Görüşürüz canlar. Alkışlayan elleriniz dert görmesin. Seviyorum sizleri. Canlarım harikasınız. Her pazar günü barda görüşüyoruz mutlaka. Beni bekleyin anacığım. Geliyorum mutlaka. Ayağıma geleceksin.
Lanet olsun sana be.
Şikişkine be. Öyle oynadı, o ne?
İğrenç.
İkinci oyun. Dans etmek. Dans etmek insana yaşadığı zevkleri tattıran diğer bir duygudur.
E biz dans ediyoruz zaten. Pogo yapıyoruz.
Pogo.
Pogo arkadaşlar gösterelim mi?
Gösterelim bugün ne olduğunu.
Boboli.
Gel.
Ver müziği.
Gel gel.
Pogo geliyor!
Gösterelim sana geliyoruz.
Kafandaki tuzağı yerine tak. Tuzak orada.
Ya sen tuzağı bırak, kotu takayım ben.
O da mı düştü?
Kot çok fena oldu ya.
Ya benim için bu skeç bitti, anladınız mı? İnanamıyorum ya.
Lanet olsun lanet.
Ben bu pantolon dar dedim, likralı dediler.
Ya pantolonu geçtim, şu kemerin duruşuna bak ya.
Yok.
Lanet.
Rezillik. Bütün Türkiye çatalımı gördü.
Bravo.
Çatal. Çok kötü ya. Seninki de çatalı yük zaten ya, kocaman.
Gençler.
Pardon, kontrolü kaybettik. Yukarı çekince de burası şey oluyor, anlamadım ki ya.
Güzel güzel.
Of!
Gençler.
Başlayacağım skecinize be.
Ne kadar çürük yapmışım. Tak kafana.
Tamam Tester abi, ne diyorsun o?
Gençler. Siz şimdi buna dans mı diyorsunuz?
Dans tabii da başka ne yapacağız?
Bana sumo güreşi gibi geldi.
Sumo güreşi ve şişman şakası yapmayın yeter be!
Sen de kilo ver artık be.
Bakın gençler, güzel güzel dans etmenizi istiyorum. Hemen dans edin ve size vereceğim ritimle bu dansı yapan kazanır.
Önce nereli olduğumuzu sorsana be, ezberini doğru yap, vururum kafana testere gibi.
Ha, ah, doğru, oyunu ben kurdum, ben unuttum, haklısınız gençler. Bakın gençler, dans etmek insanın neydi gençler? <laughs> Dans et.
Mekanizmayı tapın, vallahi çatalını açarım oraya gelip, benim sinirim bozma.
Nerelisiniz gençler?
Ankara.
Kastamonu.
The Çankırı.
Çankırılı emo mu olur lan?
Hadi söyle, nasıl dans edeceğiz o zaman tester?
Sizin dansınızı buldum. Köçek.
Köçek mi?
Köçek mi?
Evet.
Ben köçek hayatta oynamam.
Ben de oynamam.
Oynamaz mısınız?
Yapma be!
Abi.
Gençler, aksesuarlarınız orada. En iyi oynayan kazanır. Let the game begin.
Bravo. Bravo Eser. Bravo. Çok güzel yardırdın. Bravo, özgürsün.
Teşekkür.
Lanet olsun sana. Köçekle pogoyu karıştırdın. Püh!
Emoların yüz karasısın Eser.
Ne alakası var be? Arkayı sağlama aldım, eteği yedim, rahat rahat yardırdım işte.
Sus be, daha fazla kıvırma. Hepimiz içindeki Asena'yı gördük.
Evet, yılan gibi kıvırıyordum be.
Sen de sus be. Altı kadın, üstü adam, adam görünen madam.
Ne böyle be, Tuğba Özel gibi laf sokuyorsun lanet.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Benim eteğimde birkaç taş daha var, onları dökeceğim. Ver müziği Hacı abi.
Bravo. <laughs> Ne oldu gençler? Arkadaşlarınız birer birer yan mı çizdi? İnandığınız duyguları kayıp mı ediyorsunuz? <laughs> Son oyun. İtiraf. Dışarıda emo olan sizler akşam olup da ailenizin yanına dönünce özünüze dönüyorsunuz biliyorum. Şimdi birbirinize söylemeye utandığınız şeyleri itiraf etmenizi istiyorum. Bir dakika içinde en sert itirafı yapan özgür kalır. Diğeri ise ölür. Make your choice. Let the game begin.
Ama bizim itiraf edecek bir şeyimiz yok ki. Biz burada neysek evde de oyuz.
Zaman geçiyor gençler.
Ya Zeynep, ben bir itirafta bulunmak zorundayım ya.
Saçmalama Emo'sun sen.
Bulunacağım. Ben İzzet Altınmeşe'nin hastasıyım. Eyvandan ayandığıma bayılıyorum be.
İbo'dan itiraf geldi. Zeynep sendeyiz.
Ben de her sabahın köründe kalkıp Pepe seyrediyorum.
Oo güzel Pepe. İki ekmek aldım eve gidiyorum. <laughs> Evet İbo sendeyiz.
Benim yılan derisi köşeli ayakkabım var.
Ben de teyzemin düğününe topuklu ayakkabı giydim.
Ben tarhanaya bayılıyorum.
Ben de böyle yaprak sarıyorum.
Ben arka sokakların müdavimiyim.
Ben de Akasya durağına tapıyorum.
Zaman geçiyor gençler. Beş, dört, üç, iki. Bravo İbo. Özgürsün.
Bir de saçlarını geriye yatırmışsın. Ben seni emo zannediyordum. Meğer bir memoleymişsin sen.
Ebe köylü kızı, ebe köylü kızı. Ne yapayım ya? Ne ben ne sen ne de Oğuz Emo değiliz Zeynep.
Peki bunca yalan neden İbo, neden?
Çünkü... Çünkü seni seviyorum be kadın.
Peki ya Eser?
O da seviyor.
Ya Oğuz?
O da. Arada bana da yazıyor, anlamıyorum. Ama ben de ona karşı boş değilim be Zeyno.
Bu ne çarpık ilişki, bu ne yaman çelişki. Canım dediklerim canımı aldılar.
Şimdi anladın mı kimin ne olduğunu?
Ya anladım da sen kimsin be adam?
Ben kim miyim?
İki ekmek aldım eve gidiyorum. Biri büyük biri küçük iki ekmek aldım. <laughs>
Bir dakika, bir dakika. Bu kösele ayakkabılar, bu yersiz uzun bacak boyu. Sen...
Ya.
Abi?
Abi ya. Gördün mü kankalarını? Sana asılıyorlar, ben sana söyledim. Bir daha bu kızın yanında dolaşmayacaksın.
Ya nasıl dolaşmıyorum? Ben sadece emo olan kızlardan hoşlanıyorum.
Niye?
Çünkü ben emoseksüelim.